Koçluk desteği almak kendinize yeni bir meslek, yeni bir farkındalık kazandıracağı gibi hayatınızda da çok ciddi faydalar sağlayacaktır. Çünkü biz yaşam yolculuğumuz içerisinde, yaşadığımız olaylar içerisinde veya bir ilişki içerisinde aslında o olayın içerisindeyken sanki labirentin içerisindeymişiz gibi oluyoruz. Ve o labirentten çıkış yolunu görmemiz mümkün hale gelmiyor. Ancak koçluk desteği aldığınız zaman siz sorulacak sorular vasıtasıyla hayatınıza aldığınız konuya özel olarak o konuya, o duruma dışarıdan bakma fırsatı yakalıyorsunuz. Ve dışarıdan bakma fırsatı yakaladığınızda kendi iç kaynaklarınızı, kendi potansiyelinizi de fark ederek aslında o sorunu nasıl aşabileceğinizi ve hedeflerinizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi görebiliyorsunuz. Bununla beraber koçluk danışmanlıktan farklı olarak akıl verme sürecinin olmadığı bir sistem. Dolayısıyla akıl verilmediği gibi, akıl verilmediği için daha doğrusu sizler koçluk desteği alırken kendi sorununuzu kendiniz çözmeye başlıyorsunuz. Bu sizin özgüveninizi geliştirdiği gibi aynı zamanda da kendi içsel gücünüzün, kendi potansiyelinizin açığa çıkmasını sağlıyor. Böylelikle koçluk desteği aldıktan sonra yaşamınızın ilerleyen safhalarında da benzer durumlarla karşılaştığınızda geçmişte aldığınız o koçluk desteğini referans alarak yeni sorunları da çözebilme kapasitesine sahip oluyorsunuz. Koçlukta 3 aşama vardır. Kim, ne, nasıl? Yani kim yoluyla biz aslında kişilere kim olduklarını tanıtırız. Kendi özüne giden sorularla kim olduklarını tanımaya başlarlar. Bu çok önemli bir farkındalık oluşturur ve o zaman kişi kendisini tanımaya başladıktan sonra şu soruları sormaya başlarız. Ne istiyorsun? İşte bu ne kısmının alt açılımını oluşturacak sorularla kişi ne istediğini, aslında onu mutlu edecek şeyin ne olduğunu, yaşam amacının gerçekte ne olduğunu keşfetmeye başlar. Ve geriye ne kalıyor? İşte ben bunu o zaman nasıl gerçekleştirebilirim? Soracağımız doğru sorularla da bu nasılı ortaya koyar. Eylem planları yapılır, bunun takibi yapılır ve kişi kendi çözümleriyle, kendi içsel referanslarıyla kendi yaşam yolculuğunda öne geçmeye başlar, hedeflerini gerçekleştirir.